Herkes bana mikrofona konuşacak insan lazım baba. Boşa değil. Cesur lazım. Ha bak işte böyle. Hocam Subaşı'nın ne ihtiyacı var diye soruyoruz. Sence burada yaşayan biri olarak
Valla ne yok ki.
mesela ne neye ihtiyacı var? Ne söyleyebilirsin? Bir genç olarak neyinden rahatsızsın ya da nasıl bir hizmet istersin Subaşı'ya?
Su başına mı abi?
Hı hı.
Mesela şu e, kavşakta çok şey oluyor. Hani kaza oluyor.
Hı hı.
Aşırı bak.
Tamam.
Lamba lazım mesela.
Hı hı.
Çünkü burada çok şey oldu. Hani çok kişi öldü yani.
Güzel.
Belki duymuşsundur.
Böyle yani bir Pamukyazı kavşağını bir de Subaşı kavşağında mı çok kaza oluyor? Işık mı gerekiyor buraya peki?
Tam burada. Yaya şey, yaya, yaya şeyi olmalı. Ciddi olmalı.
Hı, şu kavşak, şu dönerde bir ışık istiyorsunuz.
Aynen. Baya baya kişi yani öldü yani burada.
Hı, çok iyi. Var mı başka?
Yok bir bu kadar yani.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Bravo.
İşte bana böyle hemen gelecek sorunu söyleyecek abi. Ben sorun istiyorum. <laughs> Pazarcı esnaf. Tulum köyünün muhtarı olmadın mı kanka sen hala? He? Evet, şimdi buradan insan geçmiyor ya. Gel sen ne anlat? Nereden geliyorsun? Konya mı? Konya'dan pazar gel geliyor olamazsın. Nerede oturuyorsun burada? Abi soru soruyoruz. Katılmak ister misin Subaşı ile ilgili? Fark etmez. Subaşı'da mı oturuyorsun? Tamam abi. Subaşı'nın sorunlarını soruyoruz. Subaşı'nın neye ihtiyacı var diye soruyoruz.
Subaşı'nın en acil ihtiyacı altyapılarımız bit- bitmesi.
Hı? Altyapı ihtiyacı var.
Evet.
Başka peki ne ihtiyacı var? Bu yağmurlarda problem mi yaşıyorsunuz burada?
Evet yaşıyoruz. Yollar çok kötü.
Hı hı.
Araçlarla zor gidip geliyoruz. Yayan yürüyerek gidemiyoruz.
Anladım. Yollar ve altyapı ile ilgili başka peki bir problem, bir sıkıntı?
Başka sıkıntımız yok.
Anladım. Peki nasıl bir belediye başkanı sence bu Subaşı'yı düzeltir?
Vallahi bizim buranın kaderi. Bizim buraya bilmiyorum yani inşallah olur da değişir.
Yani kim gelirse gelsin Subaşı'nın kaderi değişmiyor mu? Hep aynı mı?
Bizim kaderimiz değişmiyor evet. otuz yıldan beri aynıyız biz. Bizim değişmiyor.
O, o zaman Subaşı'nın kaderini değiştirecek bir başkan lazım size.
İnşallah nasip olursa değişecek.
Sana soralım abi, Subaşı'nın neye ihtiyacı var?
Subaşı'nın neye ihtiyacı? Her şeye ihtiyacı var, her şeye.
Mesela açar mısın biraz?
Ya yollarımız sakat.
Hı hı.
Kanalizasyon zaten yok.
Hı hı.
Yani yapılıyor ama hayırı yok, hayırı. Hani belediye başkanları nerede? Şimdi seçilecek belediye başkanları gelecek, ben bunu yapacağım.
Hı hı.
Hiçbiri yapmıyor, inanmayın bunlara.
Geliyorlar mı oy istemeye?
Gelecekler, geliyorlar.
Ne diyeceksin geldiklerinde? Kamerada hepsi izleyecekler. Ne söyleyeceksin?
Göstereceğiz, göstereceğiz buraları, alacaklar oyu birine.
Hizmet edecek olan gelsin.
Elbette ki. Hizmet etmeyecek olan ne arayı burada?
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Merhaba abi, soru soruyorum. Katılmak ister misin? Subaşı'nın ne ihtiyacı var diye soruyoruz. Nasıl bir hizmete ihtiyacı var? Evet. Bir genç olarak sana soralım kardeşim. Subaşı'nın ne ihtiyacı var sence?
İyilik.
İyilik. Güzel. O da güzel. Ona da ihtiyacımız var. İyiliğe ihtiyacımız varmış. Haklı. En çok iyiliğe ihtiyacımız var. Biraz da hizmete.